Günaydın arkadaşlar. Evet, 10 Ocak Salı günü 2023 tarihinden herkese selamlar. Dün sıkıntılı bir gün vardı. Bugün bakalım neler olacak. Hepiniz borsa güne başlarken yayınına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Mansur abi senin videoları izledim ya. Vallahi kahkahalarla izledim. Ama çok mantıklı bir teknik yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yani piyasada olumsuzluklar bağıra bağıra geldi. Hiçbiri sürpriz değil. Yani şu yaşanılan düşüş sürpriz değil. Yaşanılacak olan düşüşler de sürpriz değil. Yani gayet olması gereken oluyor şu anda. <clears throat> Şimdi dün biz tabii genel katıl yayınlarında Cuma günü, Pazartesi günü detaylandırdık. Bu düşüşleri bekliyorduk. Hatta tam da olması gerektiği, hani böyle olmasını bekliyorduk. Böyle oldu. Devamı tabii birazcık daha karışık. Ama burada beklentimiz şu: haftalık periyotta işte düşe kalka düşe kalka bu mavi 21'e kadar gelmesi beklenir. Bu 4500-4600 bölgesinde de karşılayabilir. Yani çünkü bu geldikçe bu yükselecek. Bu geldikçe bu yükselecek. Ortalama bir yerlerde buluşacaklar. Yani Dün özellikle şuradaki 240 dakikalık daha önce de RSI uyumsuzluğunu hatırlıyorsanız bu periyotta, yani en son seansına dönmüştük. Net uyumsuzluk var. Buradan düşmesi beklenir. Hatta biz frene basalım, tutmazsa fren utansın diye bir muhabbet yapmıştık hatırlıyorsanız. Ve o fren tuttu. Şimdi bu fren tuttu. Aynı zamanda bakın destek olarak, daha önce destek olarak çalışan bölge artık direnç olarak çalıştı. Bu ne demek? Düşüşü onayladı demek. Bu açıdan düşüşün aşağı doğru zikzaklarla mı? Zikzaklarla aşağı doğru inmesini bekleriz. Buraya kadar normalde gelmesi beklenir ama tabi bu hareketli bir şey. Bu aşağı doğru zikzak yaptıkça bu da yukarı doğru gelecek. Bir yerde ortada buluşacaklar. Şimdi arkadaşlar bu düşüş olması gereken ve beklenen bir düşüş. Önemli olan yani bu bölgede düşüş sürecinde aslında nakitte kalabilmek. Yani şuradaki yükseliş sürecinde piyasadaki hareketle aldanmadan nakitte kalıp biraz nakitte sabredip piyasanın düşeceğine inanmaktı. Şimdi düşüyor piyasa. Şimdi piyasa düşüyor ama kimler nakitte onu bilmiyoruz tabii. Piyasa düşerken ne yapacağız bu sefer de? Beğendiğimiz şirketleri dipten toplamaya çalışacağız. Daha bakın hisse senetlerine baktığımız zaman Yapı Kredi Bankası'nın özellikle bankacılık tarafında önden yüklemeli düşüş yaptığını ve diğerlerini takip edeceğini konuşmuştuk. Bakın burada önden yüklemeli düşüş Yapı Kredi Bankası'nda var. Net sat pozisyona geldi ve zaten şurada önceden kırılım yapmıştı. Şimdi de kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlarda da yavaş yavaş kırılımlar geliyor. Şimdi arkadaşlar hisse senetlerinin birçoğunda, yani BIST 30 hisselerinin çoğunda aslında günlük periyotta sat pozisyonu bazılarında oluştu. Aynı Aksen'de olduğu gibi. Mikrofonu kapatamadım. Çok sert size geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hapşuruk sesinden dolayı. Bakın buradaki gibi böyle ayrılmalar göreceğiz. Birçok hissede de kırılım olduktan sonra, yani mesela bunu Akbank'ta da göreceğiz. Yani daha sert düşüşler bekliyorum. En azından benim beklentim o. Yanılma payımız tabii ki var. Mesela Alark düşmüş. Mesela Arçelik hala aslında kırılım gelmedi. Atıyorum Aselsan hala kırılım gelmedi. BİMAŞ hala kırılım gelmedi falan.
Yatayda emlak konut kırılım gelmedi. Şimdi beklentimiz ne? Aslında buralarda kırılımların gelip haftalıktaki mavi 21'e kadar en azından gevşemesi. Yani mesela Aselsan'ı eğer gelirse şuraya Aselsan işte 45-46 bölgesine gelirse Aselsan tekrardan alınabilir yeni zirvelere gitmesi açısından. Ya da atıyorum Froto şirketi gelirse tekrar 410 liraya Froto alınır. Ya da yine atıyorum Oda şirketi bakın zaten gelmiş 8.80'lere. Oda şirketi tabii yine şöyle bir durum var. O destek burası oluyor aynı zamanda. Olur da burası da kırılırsa bu sefer şuraya kadar yani sert düşüş gelirse yani ya da zikzak zikzak aşağı doğru düşüşler olursa ODAŞ'ta da bu bölgeler alım fırsatı. Peki düşerken mi alalım yoksa dönüşte mi alalım? O kişinin kendi riskine, yatırım tarzına göre değişir. Yani hocam ben uzun vadeli yatırımcıyım. ODAŞ'ı 12 liradan sattım. 12 liradan beri bekliyorum aşağı düşecek diye. 12 liradan ODAŞ'ı satan bir uzun vadeli yatırımcı ama bakın uzun vadeli yatırımcı yapması gereken şey bakın 12 liradan 9 lira desek 12 bölü 9 %33 yapıyor değil mi? Aşağı doğru ne kadar marj var? %25 daha marj var. Gelebilir mi? Gelebilir. Ben olsam ya 60 dakikalık periyotta al pozisyona gelince alırım. Ya da günlükte artık bu saatten sonra kademeli olarak düştükçe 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 alırım. Çünkü her türlü %30 %40 civarında lot miktarını arttırmış olacak. Bundan daha ala temettü mü var? Yani bundan daha ala temettü mü var? %30 %40 kim veriyor? Sen kendi başına temettüyü alabilirsin istersen. Onun için düşüşlerin artarak devam etmesini, güçlenerek devam etmesini ama sonuçta endekste daha sat pozisyona gelmedi. Endekste de nereye bekliyoruz? Haliyle şurayı bekliyoruz. Buralarda zikzak zikzak ama ara ara mesela tepkiler olup arada sert düşüşlerin olduğu günler olacak. Bu hafta hengameli geçecek. Sebebi de şu. Biliyorsunuz hani şeyle alakalı İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile alakalı Yargıtay kararı, kayyum ataması gibi gelişmeler olabilir. Bunlar piyasayı işte bahane yani bahane edecek olaylardan birisi diyebiliriz. Bu buraya geldikten sonra en olumsuz haber gelse buradan artık dönüş verir.
Niye? Çünkü beklenti zaten fiyatlandı diye. Bu açıdan ne olumsuzluk varsa şu anda fiyatlanıyor. Bu buradan bitecek, şuradan bitecek. Bunu yaşanan olayların sertliği, yaşanan olaylardaki değişimler belirler. Beklentimiz bu bölgeden dönmesi. Ama daha anormal, daha agresif gelişmeler oldu diyelim. O zaman belki buraya sarkar ama ben çok zannetmiyorum. Ben çok zannetmiyorum. İlerleyen dönemde de şu da olabilir. Sert yükseliş, sert düşüş, yükseliş, yine sert düşüş, yine sert yükseliş, ardından da böyle böyle düşüşler de gelebilir. Seçimden sonra politikalar ne olacak? Aynı politikalarla devam edecekler mi? Yoksa politika değişikliği mi olacak? Buna göre endeksin yolu, bakın 2023 kolay olmayacak. 2023'te çok dalgalı süreçler bekliyor. Onun için teknik analiz ön plana çıkacak 2023'te. Hani 2022'deki gibi ne alsan gidiyor. Hangisi ucuzmuş şu. Hop enerji hop gidiyor. İşte şu gidiyor bu gidiyor falan. Artık böyle olmayacak. Daha seçici olmak gerekecek. Bilenlerle bilmeyenlerin biraz daha ayrıştığı bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Ben bu açıdan da kendinizi geliştirmeye çalışın. Bakın yani şu andan itibaren, şu dönemden itibaren öğreneceğiniz 2 bilgi, 3 bilgi belki sizin ileride 100 bin lira, 500 bin lira, 300 bin lira oluşacak zararlardan koruyacak. Hatta belki de 300 bin, 500 bin kar etmenizi sağlayacak. Yani çok basit bilgiler bile hayat kurtarabiliyor. Çünkü şunu çok görüyoruz yani eğitimlerden sonra, ya hocam ben şu bilgiyi bilseydim şu hatayı yapmazdım, bu kadar zarar oluşmazdı falan. Bunları çok duyuyoruz. Yazık etmeyin. Birazcık bilgiye odaklanın. Birazcık ders çalışın. Piyasa her zaman burada, kaçmıyor bir tarafa. Şimdi piyasa pozitif açıldı. Ne güzel. Ama pozitifliğine çok aldanmayın. Dün yatırım finans deli gibi mal sattı. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan demiş ki enflasyonda %20'li rakamları yakalayacağımız bir programı uygulayacağız. Allah'ım. Kim inanır? Kadir inanır. 2023'te otoyol ve köprü ücretlerini arttırmama kararını sizlerle paylaşıyoruz diyor. Peki kim ödeyecek bu parayı? Hazine. Hazinede para çok herhalde.
Geçiyorum şöyle şirket haberlerine bakalım. Form ET şirketinde Kayseri'de bulunan 200 dönüm fabrika arsasına değerleme yapılmasına karar verildi açıklandı diyor. Bir de Gaziantep'te bahçe mobilyaları satışı ile ilgili showroom açılmasına karar verildi açıklandı diyor. İyi, güzel, olumlu. Kiler Gayrimenkul'de bir şeyler yazıyor da anlamadım. Halkbank'ın sahibi olduğu İstanbul alışveriş merkezi ve seyir terasına ait 146 adet gayrimenkulün şirket tarafından 760 milyon TL'ye ve 101 adet gayrimenkulün ise 145 milyon TL'ye KBC Gıda tarafından satın alınmasına. KBC kim? KBC Gıda. Ne alakası var yani KBC Gıda? Kiler Gayrimenkul Yatırım ile KBC Gıda Halkbank'ın sahip olduğu İstanbul Şapehir tamamını 905 milyon TL'ye almak için anlaştı. KBC Gıda ile ortak alıyorlarmış. Ya bu kapı bazen kim hazırlıyor? Yani öyle yazıyorlar ki hiçbir şey anlaşılmıyor. İyi, hayırlı olsun. En azından bundan sonra bir kira gelirleri falan olur. Kiler Gayrimenkul daha sürdürülebilir bir bilançoya sahip olur inşallah. İzmir Demirçelik'te İzdemir Enerji tarafından İzmir ALA'ya 2 milyon dolar değerinde çatı üzeri GES yatırımı yapılmasına karar verildi. Bir de Manisa'dakine de daha büyük 30 milyon dolar mıydı? Burada da yine eksik veri yazmışlar. Bunu hazırlayanlar artık sıkılmışlar ki yanlış yanlış bilgiler yazıyorlar.
Evet. 2 milyon dolarlık bir Aliağa'daki ne var? Ayrıca Manisa ilindeki yeni bir enerji üretim alanında 147 megawatt üretim hacmine sahip arazi üzerine 24.1 megawatt enerji kurulumu 30 milyon dolara. Bunlar önemli, güzel hamleler. <coughs> İzmir Demir Çelik bu noktada. Bir de yakın zamanda bununla alakalı bir kapasite artışı muhabbeti vardı sanki. Sektördeki yerimizi güçlendirerek büyüme amacıyla çelikhane üretim kapasitemizi iki katı olacak şekilde 1 milyon 400 bin ton yıllıktan 2 milyon 800 bin ton çıkarılmasına yönelik çelikhane yatırımına başlandığı daha önce özel durum açıklamalarında o 8. ayın 11 2021'de ta ile kamuoyuyla paylaşılmıştı. Kararlılıkla devam eden çelikhane yatırım sürecine ilişkin gelişme gelinen aşamada çelik konstrüksiyon, bina, temel ve beton işlemleri büyük oranda tamamlanmış olup makine ekipmanları montajları başlamıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. İş bu açıklamamızın İngilizce çeviri metinleri falan filan. Bence İzmir Demir Çelik artık takibi almak lazım. Bu zamana kadar sevmediğim bir şirketti. Niye sevmediğim bir şirketti? Çünkü hep zarar eden bir firmaydı. Şöyle mesela 2019-12. O çıkmadı zaten. 2020-12 455 milyon zarar. 2021 12 766 milyon zarar. 2022 09 382 milyon kar. Ne ara? İşte bu sene bir karlılık oldu. Ve daha önce yine bedelli sermaye artırımı yapan şirketti diye hatırlıyorum yine yazayım. 2021'de bedelli yapmış %300. 2012'de bedelsiz yapmış. 2011'de bedelsiz yapmış. Demek en son 2021 hatırlıyorum %300 bedelli yapmış. Bedelli yapmış. Kasaya parayı doldurmuş. Yani kapasite artışı da yapıyor. Mesela düşerken düşüşlerde şimdi GES yatırımı da yapıyor. Düşüşlerde alım fırsatı verebilecek ya da ucuza toplanabilecek şirketlerden birisi. Dolar bazlı baktığımız zaman bakın yani hala daha 2010'larda geziyor. İlerleyen dönemde şöyle bir yükseliş neden yapmasın? Ki ileride demir çelik fiyatları tekrar yükselmeye başladığında bakalım demir çelik sektörüne fiyatları.
Oo, yükselmeye başlamış çelik fiyatları. En son bıraktığımda 139 dolarlardaydı. Şimdi 144 dolarlara gelmiş. Tayvan çeliği yükseliyor arkadaşlar. Ya bu Ereğli'yi de, Kardemir'i de, yarın bir gün İzmir Demir Çeliği de olumlu ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Evet. Bakalım başka şirket haberi var mı? Dikkate çeken. Ben İzmir Demir Çeliği bakın dipnotumuzu aldık. Sizler de alın. Konya Ilgın Elektrik Üretim Lisansı'nın EPDK tarafından iptal edilmesine yapılan itiraz başvurusunun da reddedilmesi üzerine dava açıldığı açıklandı. Parkmaya yazık. Ya herkese her şeyi veriyorsunuz. Bu Parkma ile işin sıkıntınız ne sizin? Bu Parkma'ya hakikaten yazık ediyorlar. Ya adam kömürü var, kömürü çıkarıyor. Ve kömürü de yine devlete satıyor. Adam diyor ki şu kömürün olduğu yere çıkardım maden dibine bir de diyor bir elektrik üretim santrali kurayım. Kömürden üreteyim. Kendi çıkardığım kömürümden kendim elektrik üreteyim size satayım. Yok arkadaş, EPDK bir türlü izin vermiyor ya. Yani tabi bilemiyoruz kim haklı kim haksız falan ama yani bu adama bir türlü izin vermediler ve yine itirazı da reddedilmiş. İptal edilmesine olan itiraz. Çünkü eğer bunu çıkarabilirse çok güzel bir gelişme olacak şirketle alakalı. Şirket de bunu fiyatlayarak ara ara bir yükseliyor, dava açıldı diye tekrar düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Ama balonlaşmaya başladı yavaş yavaş bir taraftan da. Niye? Çünkü burada da o beklentiyle yükseldi. Daha sonra EPDK iptal etti diye düştü. EPDK'nın iptaline itiraz ettiler. Geri yükseldi. Şimdi o tekrar şey oluyor, düşüyor. Yani değişen bir şey yok aslında süreçte ama fiyata bakıyorsun, fiyat sürekli yukarı gidiyor. Çünkü her haberde, her davada tekrar gündeme geliyor. Tekrar millet bir coşuyor. Yazık şu adama verin ya onayı. Sanica da GES'lere şey yapmış. Elazığ'daki üretim tesisi çatısına 3.63 megawatt kapasiteli 2.2 milyon dolarlık çatı GES'i için Input Enerji firmasıyla sözleşme imzaladı ve projenin 2023 yılı 3. çeyrekte faaliyete geçeceği açıklandı. Hayırlı olsun.
Türk Telekom şirketin iştiraki TT Finansman AŞ'nin BDDK tarafından faaliyet izni verildiği açıklandı. Vay. TT Finansman AŞ. Hadi hayırlı olsun Türk Telekom. VBTYZ şirket ile özel bir banka arasında 8.2 milyon dolarlık sözleşme imzalandı açıklandı. VBTYZ'nin de şöyle son 6 ayda ne kadar sözleşme aldı onlara da bakmak lazım. Sürekli sözleşme haberini giriyoruz burada. Bu da agresif yükselmişti. Bu da gelsin şuralara. Ya da şuralara radara girmeye başlayabilir. Evet, bunların dışında çok da dikkat çekecek bir şey yok. Bugün Amerika'da Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacakmış ama saat belli değil. Evet. Arkadaşlar artık şirketlerin çatılarına kurulan GES'ler çok da böyle haber niteliğinde değil. Bu açıdan hani onlara böyle heyecanlanmayın yani. O işte Sanica çatılara GES yapıyormuş falan. Ufak tepkiler yapabilir belki falan ama o kadar yani. Şişeye bakmadım. Bir şeyle alakalı haber gördüm mü? Görmedim ki. Yani demek ki benim listemde yok. Bugün arkadaşlar şimdi yayını bitirir bitirmez eve gideceğim tekrar. Hanımı çocuğu bir hastaneye götüreceğim. Çünkü daha da hastalık ağırlaşıyor. Azra'nın ateşi var. Sırf yayını yapayım diye geldim sizin yanınıza. Onun için ceketi bile çıkarmadım. Şimdi tekrardan çıkacağım. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum. Daha hisse senetlerinin BIST 30 tarafı birçoğu sat pozisyona gelmedi. Asıl geldikten sonra sert satışlar gelecek. Onun için buralarda biraz oyalandıktan sonra örnek veriyorum. İşte emlak konut. Burada birkaç daha tık tık yapar belki ama ondan sonra daha sert düşüşlerle karşılaşabilirsiniz. Piyasanın yukarı doğru atakları artık satış fırsatı oluşturur. Tamam mı? Oluşacak yukarı ataklar satış fırsatı. Bu açıdan hani ufak tepkiler daha dönüyor mu falan filan deyip almaya çalışmayın. Eyvallah arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Ben kaçayım yavaş yavaş. Sizler de dikkatli dikkatli sağdan sağdan hisselerden tırıs tırıs kaçın ya da alın artık. Kendinize bir strateji belirleyeceksiniz. Öncelikle stratejiniz Ben borsada ne yapmak istiyorum? Yani benim borsada beklentim ne? Kısa vadeli yatırımlar peşinde miyim yoksa uzun vadeli yatırımcı mı olacağım? Önce bir kere bunu belirlemeniz lazım. Ondan sonra geri kalan stratejiler şekillenmeye başlar. Ana rotayı koymazsanız, ana hedefi koymazsanız bugün uzun vadeli yatırımcı olursunuz. Yarın kısa vadeli yatırımcı olursunuz. Yarın orta vadeli yatırımcı olursunuz. Yarın trader olursunuz. Böyle rüzgar nereden eserse oraya gidersiniz. Onun için önce ne tip bir yatırımcı olduğunuza karar vermeniz lazım. Herkese iyi günler. Tekrardan teşekkür ederim. Hepinize sağ olun. Valla sizler de dikkat edin. Okullarda ciddi salgın var. Bakalım inşallah kısa sürede bizimkiler de atlatır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.